Bugün sizlerle yeni serimize, yeni seride ikinci seri, çünkü Minecraft ikinci seri, çünkü ben mallık yaparak o seriyi kaybettim arkadaşlar, bulamadım. Yani bu ikinci seri ilk bölüm ve hastayım, o yüzden şu an sesim iyi çıkıyordur yani, size söyleyeyim. Neyse, ağaç kırmaya başlayayım. Bu arada yorumlara bakmadım. Bak, ben bir yorumlara bakıp <laughs> geleyim. Ben bir yorumlara bakayım arkadaşlar. Kesin yorum yoktur. O yüzden bakmayacağım neyse. Ben bir yorumlara bakmadım. Bu videodan sonra o yorumlara bakacağım arkadaşlar. Kesin yorum yoktur çünkü hiç abonem yok. Ay. Şimdi büyük ağaç kestiğim için de sorun var. Çok büyük ağaç. Şimdi bekle, ben şurada bir crafting table. Tabi taş ta kazma yapan bu arada troll skin arkadaşlar. Troll. Öyle bir şeydi. Direkt ben kazma yaparım. Taşları kırarım ve hala çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü ilk videomda da çok heyecanlıydım. Hala çok heyecanlıyım. Çünkü video çekebildiğim için video çekemiyordum yani. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Dur dur. Evet, evet. Full niye açık? Hardcore Survivor mı oynadık ya? Hardcore Survivor'da full açık olurdu tamam. Ne oluyor burada, hiç kırık taş çıkmıyor. Yok, taşlar yok mu burada? Taş yok galiba. Hop bam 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 bam. Siz de biliyorum, siz de göre, göremiyorsunuz. O yüzden ben şuradan taş alacağım arkadaşlar. Tamam. Şimdi taş balta, taş kılıç.
Taş kazma yapamıyorum. Kaç tane? İki tane kalmış o yüzden. O zaman biz kırmaya yola çıkayım yani kuralım biz. Düştüm. Onun çünkü şu yaprakları kırmam gerek. Ee, şimdi yaparım ya. Hı. O da Oğuzkan'ın ilk video geldiğinde yani Oğuzkan bir video gönderdi galiba. Ben ona aboneyim. Galiba video sorun çıktı çünkü ben abone olduğum için bana o video gelmedi arkadaşlar. Neyse çok saçma konuşmuyorum da. Ben saçma konuştuysam gene özür dilerim arkadaşlar. Diğer videolarda da söylerim. Şimdi, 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 şimdi. Hop. Kanal ismi Emirhan Çavuş bu arada. <laughs> Benim ismim. Emirhan Çavuş. Çavuş soyadım. Bitmiş. Şunları da alayım. Tamam. Şimdi ben bir maden evi yapacağım ve maden evinde mi kalacağım? Yoksa siz söyleyin yani bana. Ben maden evinde kalmayı tercih ederim. Ee, şu an biliyorum siz rahatsız oluyorsunuz süpürgesinde. Ben kapıyı kapatıp geldim arkadaşlar. Ve gerçekten çok özür dilerim. Sesi geldiği için annem etrafı süpürüyor. Bir de annem. Annem diye düşünüyorum ben. Dediğim gibi çok hem dedem geldi galiba. Annem dedem geldi, ben bir ona bak. Döndüm. Tamam. Çok aydı. Diye baktım oluyormuş. Taş kazacağım. Sizin için karanlık olacak. O yüzden çok özür dilerim. Çünkü meşalemiz yok. Ben bir kazma işi yapacağım. Table'ı kırmış. Çok durdurdum gene. Gene çok durdurdum. Bu arada abone olun yani. <laughs> Beğendiyseniz de beğenin. Gene çok özür dilerim.
Kaç kere koyayım. Çok neymiş, ne yapacağımı şaşırıyorum. O yüzden gene çok özür dilerim. Ve çok özür dilerim dedim. Buna uyuz oldum. Uyuz oldum. Buna. Bu arada sesim be şöyle. Bu arada sesim vi, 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 video gönderdiğimde değişik geliyor arkadaşlar. Tamam. Biliyorum benim odun toplamam gerek şimdi. Bekle, odun. Şöyle ne yapmıyorum ya. Bekle. Yapam, yapayım bari. Gene mi kırmışım? Ben bir fırın. Ee, şunlardan beşini pişir. Odunları koy ve bu ne? Ya kırık taş. Şimdi taş gibi geldi. E o sırada ben videoyu durduruyorum. Gene çok durdurdum biliyorum. Ben ağaç toplayıp geleyim arkadaşlar. Döndüm. Bu arada şunlar olmuş. Ben görmüştüm ben. Pek geç olmuştum. Ben en azından şurada, şuradaki bir tane kömürle şu eti pişiren. Geri kalanlarla ben bir torç yaparım. Sekiz tane oldu. Oh.
Aşkım.
Abi zombi.
Kuzum.
Ay.
Kuzucuk.
Kızım yok. Bu arada ben hazır bir tane koyun öldürmüştüm. Diğer etimizi alalım. Ben buraya bir şöyle. Bir de siz karar verin arkadaşlar.
Ne oldu aşkım?
Videodayım. Sesin geldi.
Ay, ay.
Neyse bir şey olmaz diye düşünüyorum. Anneannem odada sesi geldi. Şaka mı? Gerçekten sesin geldi anneanne. Video silemem. Konuşmasam bu arada anneanne. Yoksa sesin gelir.
O değil, garip sesler çıkar. Evet, şimdi durdurdum videoyu, annem burada karışmam. Geldim. Annemler çay size o yüzden. Ve süpürge sesi geldiği için çok özür dilerim arkadaşlar. Gene dedim. Bir kere demiştim zaten. Yani annem dediğim gibi annem etrafı süpürüyor ve yine karanlık oldu. Dur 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 ben otuz iki tane ne var yani otuz iki tane toplarsam bir tane daha alırsam bir sürü konu. Ne? Evet, ben sırttan bu arada alınıyormuş. doksan dokuz ağlarıtı. İkisi de arkadaşlar. Beklediğim altmış dört arası. Nasıl söyleyeyim dedim. Koyun var. Şu koyunu öldürdüler. Zombiler var. Birazcık vura vura öldürdüm. Üç değilim, tokum. Şuraya gideyim. Yok. Evet. Skeleton var ya. Burada skeleton var sandım. Burada ben bazen içimde konuşuyorum. Minecraft oynarken pek öyle konuşurum arkadaşlar. Bunun için de özür dilerim. Çok özür dilerim biliyorum. Özür dilemekten sıkıldım yani. Ne? İçimden konuştum bak. Dediğim gibi saçma sapan konuşursam onu demeyeceğim bir daha. <laughs> Saçma sapan konuşursam gene özür dilerim.
Of of. Özür dilerim. Kafasına kafasına konuştum. Bize yünü lazım. Ben bir ev yapayım, geleyim neyim için. Bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Şurada. Alalım. Neyse. Bugünlük bugünlük bu kadar. Herkese bye bye. Bye.